Muğla'ya hoş geldiniz. Türkiye'nin Ege incisi, Ege Denizi'nin Akdeniz'le buluştuğu yer. Bu bölge, Bodrum, Marmaris, Fethiye ve çok daha fazlasına ev sahipliği yapan çarpıcı kasaba, köy ve kıyı şeritlerinden oluşan bir mozaiktir. Türkiye'nin en uzun kıyı şeridine sahip olan Muğla, sonsuz plajlar, gizli koylar ve turkuaz sular sunar. İç kesimlerde il merkezi dağlarla çevrilidir ve geleneksel bir Anadolu cazibesi sunar. Yeşil ormanların berrak denizlere karıştığını hayal edin. Muğla'nın özü budur. Burada doğa ve tarih, kusursuz bir şekilde harmanlanarak sizi yavaşlamaya ve her anın tadını çıkarmaya davet ediyor. Önümüzdeki birkaç dakika içinde Muğla'nın doğal harikalarını, zengin tarihini ve canlı yerel yaşamını keşfedeceğiz. Muğla'ya aşık olmaya hazır olun. Muğla'nın turkuaz sahili olarak bilinen kıyı şeridi, mavi suları ve gizli koylarıyla efsanevidir. Ölüdeniz'in mavi lagününü, Kelebekler Vadisi'ni ve geleneksel gulet tekneleriyle en iyi ulaşılan sayısız gizli koyu keşfedin. Denizin ötesinde, Köyceğiz gibi sakin gölleri ve dramatik Saklıkent Kanyonu'nu keşfedin. Çam ormanları bölgeyi kaplayarak havayı tazelikle doldurur ve Likya yolu gibi manzaralı yürüyüş parkurları sunar. Burada, ıssız bir koyda yüzebilir, yemyeşil ormanlarda yürüyüş yapabilir ve sakin göller üzerinde gün batımını izleyebilirsiniz. Hepsi bir günde. Doğa, Muğla'nın kalbi ve ruhudur. Macera ve rahatlama için bir cennet yaratır. Her manzara, keşfedilmeyi bekleyen bir kartpostaldır. Muğla, Antik Karya, Likya, Yunanlar, Romalılar, Bizanslılar ve Osmanlılar tarafından şekillendirilmiş bir açık hava müzesidir. Likya kaya mezarlarını ve antik kalıntıları görmek için Kaunos'u ziyaret edin veya büyüleyici manzaralar ve tarih için Telos'a tırmanın. Bodrum'da ikonik kaleyi ve bir zamanlar antik dünyanın harikası olan Halikarnas Mozolesi'nin bulunduğu alanı keşfedin. Kayaköy'ün Hayalet Köyü'nde veya Stratonikeia'nın gladyatör şehrinde dolaşın. Her site benzersiz bir hikaye anlatır. Muğla'yı bir plaj cenneti olduğu kadar bir zaman yolculuğu haline getirir. Geçmişin yankıları her yerdedir ve attığınız her adıma derinlik katar. Burada tarih ve güzellik birbirinden ayrılamaz. Muğla mutfağı, taze, yerel lezzetlerin bir kutlamasıdır. Zeytinyağı, sebzeler, otlar ve deniz ürünleri. Mezelerin, Bodrum'un çökertme kebabının ve en taze ızgara balığın tadını çıkarın. Muğla halkının sıcaklığı unutulmazdır. Burada misafirperverlik, çay, hikayeler ve ev yapımı ikramları paylaşmak anlamına gelir.
Macera arayanlar, Fethiye üzerinde yamaç paraşütü yapabilir, yelken açabilir, dalış yapabilir veya kıyı boyunca rüzgar sörfü yapabilir. Daha yavaş bir tempo için bir yemek kursuna katılın, eski şehir pazarlarında dolaşın veya bir yoga inziva yerinde rahatlayın. Muğla bir destinasyondan daha fazlasıdır. Bir duygu, bir anı ve yeryüzündeki bir cennet parçasıdır. Türkiye'nin en iyisini Muğla'da deneyimlemeye gelin.